Şimdi bir sunumumuz var açıkçası. Bu sunumu da ben bizim internet sayfası üzerinden yapmak istiyorum. Şöyle ki e, genel müdürlüğümüzün internet sayfasına girdiğiniz zaman biz e, çalışmamızın duyurusundan bahsetmiştik geçen gün. Sizlere de zaten yazısı gelmişti. Oradan da ulaşabilirsiniz. Resmi yazışmalarımızdan da ulaşabilirsiniz. Ama bununla birlikte biz verilerin hepsinin arşivlendiği bir sayfaya sahibiz. Genel Müdürlüğümüzün projeler sayfasında bizim şu an tüm projelerimizle ilgili detaylı bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Bu sayfaya geldiğiniz zaman da EPALE'nin Yenilikçi Modeller Yarışması'na ait olan bölüme ulaşacaksınız. Bu bölüme girdiğimizde bu yarışmanın ne amaçla tasarlandığını, bu çalışmaya ilişkin sunumun, şartnamenin ve afişin nerede, nasıl e, ulaşılabilir olduğunu göreceksiniz.
He, Allah rahmet.
Ben sunumu anlatacağım. Benden sonra Yusuf Hocam şartnameyi anlatacak. Sunumdan sonra, şartnameden sonra varsa sorularınızı cevaplamaya çalışayım. Amacı zaten sizlere ifade ettim. Kimlerin katılabileceğini de yine yazımızda vardı ama bu yıl sadece Halk Eğitim Merkezleri ve Olgunlaşma Enstitüleri müdürlükleri olarak e, başvurulmasını bekliyoruz. Yani bireysel bir başvuruyu asla kabul etmeyeceğiz. Bir X kurumu, atıyorum Adıyaman olsun. Hani Adıyamanlı olduğum için söylüyorum. Adıyaman Gölbaşı Halk Eğitimi Merkezi olarak katılacak ama Adıyaman Gölbaşı'ndan Yusuf Taner Tekin diye birinin katılmasını beklemiyoruz. Kurumsal olarak katılım sağlanacak. Az önce zikrettiğim iki tane amaç var. O amaçlar doğrultusunda bir tasarım gerçekleşti. Yapay zeka ile geleceğin ortamlarını tasarlayacağız. Bunu sadece fiziki düşünmeyin. Fiziki yapının olduğu ama içerisinde eğitim ortamlarının, kursiyer profilinin, eğitici profilinin olduğu tamamen sizin hayal gücünüze dayanan bir süreci tasarlamanızı bekleyeceğiz. Bunu yaparken de e, birazdan yine detayların, detaylarından bahsedeceğim ama hayat boyu öğrenme vizyonuna katkı sağlayacak bir şekilde tasarım ya da bir hayal ortaya koymanızı bekleyeceğiz. Yani işte şu kurum şöyle olsun gibi değil. Şu kurum şöyle olursa hayat boyu öğrenmede şöyle bir değişim olur, şöyle bir paradigma hayata geçer demenizi bekleyeceğimiz vizyonlara ihtiyacımız var bizim açıkçası. Ki biz buradan elde edeceğimiz çalışmaları da açıkçası önümüzdeki dönem politika belgelerinin oluşturulması sürecinde değerlendirmek istiyoruz. Yine tabii dijital becerilerin geliştirilmesi gibi bir e, niyetimiz var. İlham verici fikirlerle geleceğe yön vermeyi düşündüğümüz bir süreçten bahsediyoruz. Sunumu örnek ağırlıklı gittik. Örneklerde bazı görseller yer alacak. Bunlar sizlerin de buna benzer görseller üretebileceğiniz anlamına gelmekle birlikte tamamen farklı merkezlerle tasarlayabilirsiniz. Aşağıda görmüş olduğunuz görseller biraz daha böyle alışveriş merkezi havasında ama aslında şu an küresel anlamda gerçekten e, karşılığı olan halk eğitim merkezleri ya da hayat öğrenme merkezleri. Böyle bir merkez de tasarlıyor olabilirsiniz. Açık hava merkezi de tasarlıyor olabilirsiniz. E, O, o tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Mesela yapay zeka bize böyle önerilerde bulunmuştu. Böyle merkezlerin dünyada varlığından bahsetmişti. Sizlerin de buna benzer merkezleri tasarlamanızı bekleyeceğiz. Bunu yaparken mesela örneklerimiz var. Bu örnekleri çalışmalarınızın içerisine yerleştirmenizden e, yerleştirmenizi önemseyeceğiz. Örneğin burada akıllı sınıfların olması, yani tasarımlarınızın içerisinde akıllı sınıfların yer almasını bekleyeceğiz. Bu ne demek? İşte kurslarda zorlanan bir öğrenciye ek alıştırma yapmak için sizin yapmış olduğunuz bir tasarımın içerisinde akıllı sınıf örneği kullanılmıştır. Bu bizim için yaratıcı olabilir. Ya da V R gözlükler vardır. Yapay zeka destekli gözlükler vardır. Bir sınıfta bir öğrenci bunu kullanarak işte e, iş sağlığı ve güvenliğine yönelik çalışmaları rahatça bertaraf edebileceği süreçleri yönetiyordur. İşte kendi kendine öğrenme ortamlarının olduğu bir şey hayal etmişsinizdir. Ya da e, farklı özel politika gerektiren gruplar vardır. Bunların hepsinin aynı anda eğitimden faydalanabileceği bir ortam tasarlamışsınızdır. Ya da e, herhangi bir beceri öğrenmeli, hangi kurslara katılmalı, hangi içeriklerin uygun olduğuna ilişkin bir süreci tasarlayan, hayat boyu rehberlik hizmeti sunan bir kurum tasarlamışsınızdır gibi. Bunlar sizin hayallerinize ilişkin konu başlıkları olabilir. Bu konu başlıklarının ötesine de geçebilirsiniz. Bunlar tamamen bizim sizlere örnek olarak e, paylaşmayı düşündüğümüz şeyler. Yani akıllı sınıf vurgusu olabilir, sanal sınıf vurgusu olabilir, kendi kendine öğrenme, kapsayıcı eğitim ortamı, hayat boyu öğrenme temalı gibi vurguların olabileceği bir süreci tasarlayabilir halk eğitim merkezlerimiz. Bunu yaparken tabii hayat boyu öğrenme vizyonuna katkı sağlamasını bekliyoruz dedik. Eğitimlere katkı sağlasın, mesleki gelişime katkı sağlasın, dijital becerilere katkı sağlasın, kapsayıcı öğrenme olsun, yani tüm gruplara hedef e, alsın, kültürel gelişimi, kişisel gelişimi desteklesin. Bu çalışmalar bunların hepsini kapsayabileceği gibi sadece bir alana da özelleşebilir. Bu tasarımların hepsine biz açığız. Bunların hepsini değerlendirmek için açıkçası sabırsızlandığımızı söyleyebilirim. Tabii bunları nasıl yapacağınızı biz e, ayrıca sizlerle bir eğitimle, yani halk eğitim merkezlerimiz ayrıca bir eğitimle anlatmaya çalışacağız. Bu benim bahsettiğim, şu ana kadar görmüş olduklarınızın hepsi yapay zeka desteğiyle hayata geçirilebilecek olan konu başlıkları, temalar. Hocam, bu yapay zeka araçlarını biz kullanmayı bilmiyoruz. Nasıl tasarlayacağız? İşte nereden ulaşacağız diyebilirsiniz. Bunlara ilişkin de aksiyon aldık. Buna ilişkin bir eğitimimiz olacak otuz bir Ekim'de. O eğitime katılamayan kurum müdürlerimiz olursa onlara yönelik bir e, asenkron hazırlamış olduğumuz eğitim videosu var. Onları paylaşacağız. Yani şu ana kadar gördüğünüz tüm her şeyi yapay zeka ile nasıl hayata geçireceğinize ilişkin örneklerle bir anlatım süreci de gerçekleşecek. Tabii bunu yaparken en odağa koyduğumuz noktalardan bir tanesi dijital becerilerin geliştirilmesiydi.
Siz sadece bu teknoloji, teknolojileri tüketen kurumlar olmayın, bunları üreten, yöneten ve güvenli kullanan bireyler haline gelin istiyoruz. Bu çalışmalarınızla aynı zamanda yapay zeka ile görsel üretebileceksiniz, fikir geliştirebileceksiniz. Bu, bu yarışmanın ötesinde kurumlarınızda yapay zekayı kullanarak yeni kurslar belki e, tasarlayabileceksiniz. Yeni kursları hayal edebileceksiniz gibi, ihtiyaçlarınızı tespit edebileceksiniz gibi süreçleri yönetebilme imkanı da sağlayacağız. Peki velev ki çalışmalarınızı yaptınız, ne gibi örnekler gelebilir? Onları da size ilham vermesi anlamında tasarladık. Mesela bir proje sadece mobil uygulamayla az önce bahsetmiş olduğum politikalara atıfta bulunarak hayat öğrenme platformu önerebilir. yedi yirmi dört erişimi sağlanmış olduğu bir platformdan bahsedebilir. Bir çalışma V R destekli bir mesleki atölye de sınıfı tasarlamıştır. Yeni kurulacak atölyeler için mesela bize bir şey sağlar, fikir sağlar. Bir atölye, bir kurumumuz belki şey diyebilir: Hocam, biz e, daha böyle tarımın, hayvancılığın yapılmış olduğu bir yerde yaşıyoruz. Oralara daha çok kurslar açıyoruz. Dolayısıyla tarım teknolojilerine yönelik bir eğitim atölyesi açmak istedik. Buna ilişkin bir tasarım yaptık, gönderdik diyebilir. Bizim için bir ilham kaynağı olabilir. Bir tanesi erişilebilir kütüphane tasarlar. Bizim her şeyimiz yolunda gidiyor ama böyle de bir sosyal yönü beslemeye yönelik çalışmamız var der. Bir tanesi sürekli politika üreten bir merkez tasarlar. Bunlara da biz açığız. Bunların hepsi birer örnek. Bu sunumda sizlerle zaten paylaşmıştık. Yine paylaşırız. Kurumlarınıza paylaşmak için. Şu ana kadar anlattıklarımın hepsi teknik noktalardı. Detaylarını dediğim gibi eğitimlerimizde paylaşacağız. Ama önemli olan bazı hususlar var. Bu süreci nasıl yöneteceğiz? Her kurum en fazla iki çalışmayla katılabilecek. En az üç kişiden oluşacak olan komisyonlarla. Birazdan Yusuf Hocam detayından bahsedecek ama ben de yine ufacak ufak bir e, değinmek istiyorum. Kurumda bulunan A, B, C kişileri bir çalışmasını X Halk Eğitim Merkezi adına bize iletebilir. Yine aynı A, B, C kişisi ikinci bir çalışması olarak yine çalışmasını bizlerle paylaşabilir. Ya da kurumdaki A, B, C kişisine ilaveten D, E, F kişileri de, yani farklı üç kişi de hazırlamış olduğu bir çalışmayı bizimle yine aynı kurum adına ikinci bir çalışma olarak paylaşabilir. Yani biz nihayetinde kurumdan herhangi bir üç kişiden oluşan, bu üç kişi aynı kişi de olabilir, oluşan e, ve iki farklı çalışmasını, en fazla iki farklı çalışmasını bizlere iletmesini bekleyeceğiz. Bunu yaparken de, bu çalışmasını bizlerle iletirken de tasarlamış olduğu görselleri, bu görselleri oluştururken birçoğunuz yapay zekayı kullanıyorsunuz. Kullanmış olduğu komutları, istem diyoruz, prompt diyoruz. Bunları bizlerle paylaşmasını bekleyeceğiz. Bunları kullanırken hangi yapay zeka araçlarından faydalanıyorlar? Bunları paylaşmalarını bekleyeceğiz. Yusuf Hocam birazdan bahsedeceği başvuru formu, bilgi dokümanı, e, o komutların hazırlanmış olduğu P D F'lerin ve oluşturulan görsellerin olduğu toplu bir dokümanı bizlerle paylaşmalarını bekleyeceğiz. Bu yapmış oldukları çalışmaları da şu, şu an ekranda görmüş olduğunuz epaletr et gmail nokta com e-posta adreslerine göndermelerini bekliyoruz kurumlarımızdan.
Bu çalışmaların sonucunda hocam nasıl bir dönüşüme yol açacak derseniz birden fazla aksiyon alıyoruz bu noktada. Bir tanesi sergilemeye değer ve dereceye giren çalışmaları e-kitap olarak tasarlayıp sizlerle paylaşmak. Sizlere de ilham vermesini sağlamak ve diğer kurumlarımızın da bu çalışmalardan istifade etmesini sağlamak. Diğer taraftan da üst yöneticilerimize bakın yeni e, merkezlerin tasarımında aslında sahanın hayal ettiği çalışmalar bu yönde. Belki bundan sonraki süreçlerin tasarımı için bunları dikkate alabiliriz Sayın Genel Müdürüm, işte Sayın Bakanım, Sayın Bakan Yardımcım gibi. Onlara da bu noktada yeni bir yaklaşım geliştirebilmeleri için fikir olmasını ya da fikir sağlamasını beklediğimiz bir süreç olacak. Bunun sonucunda e, kıymetli olduğunu düşündüğümüz hediye çeklerimiz var. Bu hediye çekleri de teknoloji ya da kırtasiye hediye çeki. Hangisini kullanmak isterse kurumumuz e, bir sürecimiz olacak. Birinciye yetmiş beş bin, ikinciye elli bin, üçüncüye de yirmi beş bin olmak üzere teknoloji ya da kırtasiye hediye çeki iletmiş olacağız. Yine dereceye giren kurumdaki bu komisyon üyelerini de, yani o üç kişiyi de biz önümüzdeki yıl gerçekleştireceğimiz uluslararası konferansa davet edeceğiz. Aynı şekilde bu dereceye giren illerimizin hayat öğrenmeden sorumlu şube müdürlerini de biz toplantımıza davet edeceğiz. Yani Adıyaman işte Kahta Halk Eğitim Merkezi birinci, ol, birinci olduysa Adıyaman İl Şube Müdürümüzü de toplantıya davet edeceğiz. Önceki yıllarda biz şöyle bir yöntem e, yürütüyorduk. Sizlerden gelen çalışmaları bizler değerlendiriyorduk, paylaşıyorduk. Ama bu yıl şöyle bir şey düşündük. Madem sizin tasarımını yapmanızı bekliyoruz, o zaman kararı da sizler verin. Bizler önce seçici bir kurul olarak bazı çalışmaları derleyeceğiz ve sizlerin onayına sunacağız. Bu şu demek, eksik belgesi olanlar varsa bunları eleyeceğiz. Az önce bahsetmiş olduğum politikalara değinmemişlerse bunları eleyeceğiz. Benim bahsettiğim bu kriterlere uyan, işte yenilikçi ise, yapay zeka entegrasyonu varsa, sürdürülebilir bir anlayış gerçekleştirdi, gerçekleştirdiyse, uygulanabilirse, gerçekçi ise, bu kriterlere uyuyorsa biz bir ön elemeden geçireceğiz ve diyeceğiz ki kayda değer, işte elimizde şu an yirmi tane otuz tane çalışma var. Bunu da bizim sosyal medya hesaplarımız üzerinden, bu bugün B I P olabilir, yarın Instagram ya da genel müdürümüzün internet sayfası, artık ona o gün karar vereceğiz. Sizlerin onayına sunacağız. Diyeceğiz ki kurum müdürlerimiz, sizlerden gelen çalışmalar var. Bunları değerlendirmenizi bekliyoruz. Birinci, yani herkesin bir oy hakkı olacak şekilde dilediğiniz kuruma oy verip dilediğiniz kurumu birinci seçebilirsiniz şeklinde bir süreci yöneterek bu süreci de sizin karar vermenizi bekleyeceğiz ki burada da şeffaf olmayı hedefliyoruz. Bunun sonucunda dediğim gibi az önce bahsettiğim dönüşümleri gerçekleştirerek mümkün olduğu kadar yetişkin eğitimde dünyada söz sahibi olan bir e, ülke olmaya çalışıyoruz. Bu çalışmayı da açıkçası hani biraz literatürü taradık ama hani rastlamadık. Rastladığımız, sizin rastladığınız bir konu varsa ya da bir çalışma varsa paylaşırsanız seviniriz. İlk defa böyle bir çalışmanın yönetildiğini görüyoruz. Bunda ayrı bir mutluluk içerisindeyiz. Olabilir belki bu noktada bazı gözümüzden kaçan hususlar. O noktada da yine bizlere geri bildirim verirseniz çok mutlu oluruz.
Duyuru on üç itibariyle yaptık. Bugün ilk tanıtım toplantısını gerçekleştirdik. En azından ilk konuşmayı gerçekleştirmiş oldum. otuz bir Ekim'de yapay zeka araçlarını kullanacağız. Bunlara ilişkin bir eğitim vereceğiz. Son çalışmaları, çalışmaları son olarak beş Aralık'ta göndermenizi bekleyeceğiz. O süre içerisinde de yirmi altısına kadar değerlendirmeleri tamamladıktan sonra yirmi altısında Allah'ın izniyle biz yarışmanın sonuçlarını sizlerin de oylarıyla açıklamış olacağız diyerek ben sözümü bitireyim. Belki hızlı konuştum mu bilmiyorum ama e, umarım anlaşılmıştır. Sizlere de sabrınız için teşekkür ederim diyeyim. Sözü e, Yusuf Hocama bırakayım.
E, Taner Hocam e, sunumunda birçok noktayı belirtti zaten. Aslında bizim oradaki sunumumuz e, şartnamenin bir özetleyicisi konumundaydı. Bu noktada özellikle sarı olan yerlere dikkat edersek iyi olacak. E, yani Halk Eğitim Merkezi ve olgunlaşmalar yarışmaya katılacak. E, şu bu noktada yani yarışmadan destek alacağımız unsurlar da olabilir. Yani farklı teknolojik imkanları olan kurum kuruluşlardan da faydalanma imkanımız olabilir. Katılımcılarımızın e, bizzat o okulun bünyesinde çalışanlar olmasını istiyoruz. Yani biz orada üç kişi belirledik. Mesela en son ek ikiye bakarsanız kıymetli müdürlerim, burada ek bire bakarsanız buradaki üç kişinin mutlaka o kurumda çalışmasını istiyoruz. Ve e, şöyle söyleyelim, yani biz bunu e, sosyal etkinlik izinleri yönergesi kapsamında normalde başvurucu sahibinden görev yeri belgesi istiyoruz ama e, biz bunu şu an istemedik. E, yarışma sonucuna göre dereceye giren ve sergilemeye, e, sergilemeyi hak eden eserlerde yine oradaki kişi bilgilerini teyit edeceğiz. Yani buradaki amacımız buradaki üç kişinin halk eğitim merkezleri dışında, örnek veriyorum, başka bir meslek lisesinde çalışan öğretmen olabilir, başka birileri olabilir. Onu engellemek, buna dikkat edelim. Ve bu komisyondaki üç kişi de illa kurum müdürü olmak zorunda değil. Yani üç öğretmen bir arada bir baş, bu yarışmaya kurum adına, kurum kanalıyla başvuru yapabilir. Yine şunu söylemek istiyoruz. Bir kurumdan iki eser gelebilir. Bunda hiçbir engel yok. Yani kurum büyük bir kurumdur. Hatta şöyle söyleyelim. E, üç tane eser vardır ellerinde. Kendi aralarında iki tanesini seçip bize yolla, yollayabilirler. Bunda e, çok sınırlama yapmıyoruz. Ama dediğim gibi ikiden fazla gelirse biz onları elemek zorunda kalırız. Sonrasında ya da hiç kabul etmeyebiliriz. Şimdi yarışma dosyamızda dört tane ekimiz var. Bu dört ekten ilk ikisi zaten şurada bakın başvuru formumuz var. Buraya ilk üç isim kendini yazacaklar ve altına imza da atacaklar. Burada yine daha önce TÜBİTAK projelerinden görmüş olabilirsiniz. Bilgi kartımız var. Yani bu yarışmadaki künyeniz diyebiliriz. Bu bilgiler doldurulduktan sonra hocamın e, e, özelden sorular da geliyor bir yandan. Şurada bakın Fikirleri temsil eden istemler, promptlar P D F türünde diye yazdık. Bu da şu, yani sonuçta bir eser oluşacak ortaya, bir çalışma sonucu bir eserimiz var. Bu eser oluşmadan önceki aşamayı görmek istiyoruz. Buraya çok uzun uzun sayfalar dolusu e, şeyleri yazmaya, promptları yazmaya gerek yok. Zaten e, değerli Hakan hocamız burada, Hakan Yandım hocamız. Onun bir eğitimi olacak. Orada detaylı anlatacaktır. Burada biz promptlarda da e, oluşturduğumuz promptları böyle derli toplu bir şekilde, yani bizim anlayabileceğimiz ya da e, sergide sunabileceğimiz bir şekilde e, özetlenmiş halini istiyoruz. E, yine istedikleri yapay zeka uygulamalarını herkes kullanabilir. Burada e, biz sınırlama getirmiyoruz. Şurası bizim için H maddesi çok önemli. Şimdi e, gönderim yaparken yarışmanın sonraki kısmında e, işte bu işte etkileşimli kitap olarak basılacak. Sonrasında sergi ihtimalleri var. O açıdan baktığımızda gelen eserlerin e, niteliklerinin kalitesinin e, yüksek olması gerekiyor. Ha şunu söyleyebiliriz bu arada. E, yani burada ufak tefek sorunlar yaşayabilirsiniz. İşte on beş megabayt olmaz, yirmi megabayt olur falan. Bu tarz sorularınız varsa eğer, şurada bizim bir iletişim numaramız var. Bakın şartnamede yazdık zaten. Şuradaki cep numarasına eğer talepte bulunursanız, ararsanız burada yine e, Konuralp Bey size yardımcı olacaktır her konuda. Biz de yardımcı olacağız. Yani burada teknik kısımda sıkıntı yaşadığınız zaman işte formatta, türdü vesaire e, iletişim kurabilirsiniz. E, şöyle bir şimdi yarışmalar olduğu için sosyal etkinlik kapsamındaki yarışmalarda biz şunu görebiliyoruz. Normal bir resim yarışmasında bile e, İngilizce kelimeler arattırılıyor. Yabancı sitelerden falan işte çizerek, örnek veriyorum, yeşil temalı yarışmalarımız vardı bizim. Bir baktık e, farklı farklı yerlerden e, kopyalanmış. Bunu bizim e, anlamamız çok zor bir iş değil. Yani buraya yarışmaya başvuru yaparken başkalarından, yani yani yabancı sitelerden vesairelerden alıntı, daha önce yapılmış bir çalışma olmaması lazım. Alt maddeler zaten bizim kendimiz bakanlık olduğumuz için yani her madde, yarışmada olması gereken kurallar var. Ama şunu istiyoruz halk eğitim merkezleri ya da olgunlaşmalarımızdan. Ee, mesela merkezi tasarlarken odaları tasarladı. Yönetici odasında örnek veriyorum oradaki kurum müdürünün isminin yazılı olduğu bir isimlik olmasın. Yani orada kişi tanıtımı oluyor veya işte çeşitli önerileri olacak. İşte e, kursiyerlerin hangi kursa katılması gerektiği öncesinde ön analiz yapan bir makine, işte barkod okuyucu gibi bir şey var. Orada barkod okuyucunun üzerinde işte I B M yazmasın, marka yazmasın gibi. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları görürsek biz herhangi bir görüşte geri dönüş vermeden direkt yarışmaya kabul etmiyoruz.
Şurada mail adresimiz var. Bunu e, kolaylık olsun diye, yani sınırda sıkıntı olmasın diye Gmail'i seçtik. epale nokta t r gmail nokta com. E, iki aşamalı oylamamız olacak. Bundan Taner Hoca bahsetti zaten. E, aşağı doğru geldiğimizde ölçütlerde biraz takılabiliriz. Ölçütleri de biz e, yani yarışmanın türü farklı olduğu için, fazla nadir gör-, görülen bir yarışma olduğu için şurada tematik uyum, yenilikçilik diye bunları biraz açmış, açacak olursak mesela tematik uyumda projenin, yani bu yarışmanın hayat boyu öğrenme temasıyla ne kadar uyumlu olduğunu, tematik uyumdan kastımız bu. Yenilikçilik ve yaratıcılık da fikir mevcut öğrenme modeline göre ne kadar yenilikçi, özgün, yaratıcı. Mesela bu soruların cevaplarını almamız gerekiyor. Yapay zeka entegrasyonu yine yirmi puanlık bir ölçüt bizim için. Yapay zeka teknolojileri öğrenme sürecine ne derece etkili ve anlamlı biçimde entegre edilmiş? Yani aşağı doğru baktığımızda tek tek söyleyebiliriz bunları da. İşte bu fikir bireylerin, kişilerin dijital becerilerini geliştirme ve sürdürülebilir öğrenme kültürü oluşturma açısından ne kadar etkili, ne kadar etkili bulunuyor. İşte kullanıcı deneyimi ve kapsayıcılık, yani kapsayıcılığı biliyorsunuz biz e, özellikle dezavantajlı, özel gereksinimli bireyler açısından baktığımızda ya da farklı yaş grupları e, penceresine baktığımızda çok önemsiyoruz. Burada yani herkesin aktif katılımı, yani bu ortaya çıkan eser sonucunda birçok farklı unsurun bir arada bulunmasını istiyoruz. En sonunda da uygulanabilirlik ve gerçeklik kısmı var. Yani bu tasarladık, ortaya ürünümüz çıktı. Fikren çok beğendik. Acaba uygulanma ihtimali var mı? İleride uygulanabilir mi? Yani bununla, bu açıdan baktığımızda ölçütlere de dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, benim aktarmak istediklerim şu an bu kadar. Sizin sormak istedikleriniz varsa e, şuradaki numaralardan, buradaki dört yüz on üç yirmi otuz bir Taner Hocam'ın numarası, dört yüz on üç yirmi bir yirmi bir benim numaram. Yine buradaki numarada Konuralp Bey'in direkt destek hattı. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.